Bir alışveriş merkezi gününden top havuzunda eğlence partisi yapacağız.
Çünkü kapalı kapanmış. Çünkü bugün aşağıda kesin kapısını gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, top havuzumuz kapalıydı, şimdi açılmış. Biz de orada hoplayıp zıplamaya yavaş yavaş ve emin adımlarla ilerliyoruz. Haydi bakalım alışveriş merkezine doğru. Evet, alışveriş merkezine doğru gidiyoruz. Evet arkadaşlar, alışveriş merkezine giriş yapmış bulunuyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bir eğlence dünyasına adım atıyoruz. Haydi bakalım. Önce bilet alacağız Azra. Şimdi birazdan Azra'cığım top havuzuna giriş yapacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyun alanına giriş yapmış bulunmaktayız. Azra şu anda ayaklarıyla org çalıyor. Yaşasın müzik, yaşasın ritim. Pa pa pa.
Hadi birlikte.
Ve bir trambolin gördü. Trambolin sevdalısı olarak. Bakalım neler yapacak üzerinde Azra. İzliyoruz sevgili arkadaşlar. Zürafalı çoraplarıyla pıtı pıtı koşuyor. Huu! Ne kadar da yükseğe zıplıyorsun.
Yardım et.
Harika bir çocuksun sen. Burada bir tane köpek balığı var, bize bakıyor. Oy, çok güzel zıplıyorsun aşkım.
Neden korkun?
Ben gelemem, yetişkinlerin kullanması tehlikeli ve yasaktır diyor. Üzülerek, <laughs> üzülerek. Üzülerek gelemiyorum arkadaşlar. Burayı size şöyle bir geniş açıdan çekmek istedim. Azra şimdi bu kocaman kaydırağı kullanmak için yavaş yavaş yukarıya doğru tırmanmaya başladı. Son anda bir fikir değiştirerek Azra'nın lokantasına gelmiş bulunmaktayız. Merhaba Azra Hanım, bugün menüde ne var acaba? Ne pişireceksiniz bize?
Domates baba. Domates.
Domates waffle mı?
Domates zaten.
Sebzeli waffle falan mı böyle?
Arka domates falan.
Sadece domates mi var?
Evet.
Aa, peki domates severiz. Çok sağlıklı ve antioksidan içeren bir besindir. Zaten burada da sağlıklı. Teşekkür ederim. Nom, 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 nom.
Hadi buradan çıkalım.
Buradan çıkalım. Bence kaydırağı yarım bıraktık. Onu tamamlayalım. Çünkü orası çok eğlenceli.
Keşke burası.
Öyle değil mi? Aa, burası neymiş? Market. Bence bir lokantada sadece domates olmamalı. Buradan alışveriş yapmak ister misin?
Evet anne.
İçecek, yiyecek bir sürü şey var burada. Ah, top.
Kasaya gittik. Ödeme yapıyoruz. Evet, bir sürü malzeme aldık arkadaşlar. Artık lokantamızda harika yemekler olacak. Gelebilirsiniz. Şöyle 24 saat açık, kadın şef, kadınların gücü. Arkadaşlar birlikte çıkma kararı aldık kaydırağa biz. Yavaş yavaş topları ittire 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 yukarıya doğru tırmanmaya başladık Azra'yla.
Ay korktum anne.
Ne korkması ya?
Hay hey daddy hey.
Ses geldi, ses. Güm diye bir ses geldi. Nereden geldi bilmiyoruz arkadaşlar. Sorun değil. Şu anda sence Filipi olmadık mı biz?
Peki oldu.
Filipi gibi. Haydi bakalım yolu göster bana Filipi Azra. Filipi mi Bilipi mi neyse artık. Oo, ne kadar da yüksekmiş burası arkadaşlar. Yol nerede? Kaydırak nerede Azra Hanım? Siz ev sahibisiniz, siz bilirsiniz. Wow, işte kaydırağa geldik arkadaşlar. Ama sen beni beklemeden kayıyorsun. Of ya, Azra gitti ya arkadaşlar. <laughs> O nasıl bir uç? Wow, nasıl bir uçuştu o? Evet arkadaşlar, bakalım ben nasıl kayacağım. Noel Baba'nın çoraplarım. <laughs> Arkadaşlar uçtum resmen.
Hadi bir daha.
<laughs> Ay ben hiç sevmem kaydırakları ya. Oh inanın 5 metre. Azra'cığım iyi misin?
İyi.
Yemin ediyorum 5 metre uçtum. Şu sona kadar. Eğer şu olmasaydı belki de dışarıya kadar gitmiştim. Ay Azra çok eğlendim. Daha gidiyorum. Çok korkuyorum arkadaşlar. <laughs> Çok hızlıydı. Çok eğlenceliydi. İyiyim iyiyim, bir şey yok. Doktor Azra Sena. Bir şeyim yok. Hadi biraz da tırtıklı kaydıraklara gidelim.
Tamam.
Şurada çok güzel tırtıklı kaydıraklar var. Huu! Yordu be. Allah, zipline de varmış. Şuradan geçtik arkadaşlar, biliyor musunuz? Haydi bakalım tırtıklı kaydırak zamanı. Çıktım çıktım çıktım. Yahu seslerden korkmana gerek yok. Haydi otur bakalım. Hazır mısın? 3, 2, 1. Ben geldim, ben geldim. Önce ben geldim. <laughs> Çok eğlenceli arkadaşlar ya. Gerçekten insan burada çocukluğunu hatırlıyor. Haydi gel bakalım. Bir kere daha aşağıdan çekeyim seni. Hazır mısın? Uç bana doğru. 3, 2, 1. Ya ben buraya oturdum diye o da oraya gitti ya. Huysuz. Geliyor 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 geliyor. Oy harikasın bebek. Beni tutacakmış. Geliyorum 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 ama lütfen beni tut. Ne oldu ya öyle? Çarpıştık mı? Azra enerjisini atamamış ya. Tırmanıp duruyor gemiden.
Ne oluyor ya bu kadar? Nerede Azra? Aa, işte burada yakaladım. Seni yakaladım küçük kız. Zipline yapmak zamanı. Kafanı vurdun işte. Çok ani hareket ediyorsun bebecik ya. Arkadaşlar zipline büyüklüğüne bakar mısınız? Azra zor taşıyor. Bakalım nasıl bir zipline turu bizi bekliyor. Hazır mısınız? Gidiyor, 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 gidiyor. İşte gidiyor, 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 gidiyor. Boom. Harikaydı bebeğim. Müthişsin. Biz burada eğlenmeye devam ederken siz de videolarımıza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi takipte kalın. Hoşça kalın.